Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlere Hastane Bilgi Yönetim Sistemi dersi için hazırlamış olduğum projemin ikinci kısmını anlatacağım. Bu projeye iki yeni özellik ekledik. Vakit kaybetmeden bunu göstermek istiyorum sizlere. Projemizi açalım öncelikle. Form 1 alanını ve gerekli kodları birinci videoda detaylı olarak anlatmıştım zaten. Üstünden geçecek olursak kullandığımız araçlar bir tane text box, bir tane combo box, bir tane data grid view tablosu, 4 tane text box, 2 tane yeni özellik olarak 2 tane buton ekledik. Bu butonlara PDF oluştur ve rapor al adında 2 tane değişken atadık. Programımızı bir çalıştıralım. Bakalım özelliklerimiz çalışıyor mu? Evet, programımız çalıştı. Öncelikle bir tane hasta seçelim. Evet. PDF oluştur diyelim. Şimdi bir programımızı durduralım. Daha hızlı işlem yapmamız için. Ben bunu masa üstünde oluşturmuş olduğum HBYS klasörüne kayıt yapmasını sağladım. Deneme adına bir tane PDF dosyası oluşturdu. Bakalım içeriğine hemen. Evet, gördüğünüz gibi hastanın bilgileri bir logo yardımıyla PDF sayfası olarak karşımıza çıktı. Bunu gerekli mecralarda paylaşmak için kullanabiliriz. İçeriğini doldurabiliriz tabii ki de. Bunu kapatıyorum. Bunu siliyorum kalabalık yapmasın diye. Diğer özelliğini göstermek istiyorum. Projemizi tekrar başlatıyoruz. Evet. Rapor al diyoruz. Evet, database'imizden edindiğimiz hasta bilgilerini form olarak karşımıza getirdi. Form 3 olarak. Bunu 3 tane kayıt yöntemi sunuyor bize. Excel, PDF ve Word olarak. PDF olarak kaydet diyelim. Bunu tekrardan masa üstünde oluşturduğumuz HBYS klasörüne kaydedeceğim ben. Masaüstü HBYS kaydet. Tamam, kayıt işlemi şu an tamamlandı. Buradan durduruyorum programı. Bakıyoruz. Report 3 olarak kaydetmiş.
Bakalım istediğimiz gibi kayıt işlemini gerçekleştirmiş mi? Evet. Gördüğünüz gibi database'imizden edindiğimiz hasta bilgilerini bir PDF dosyası olarak karşımıza çıkardı. Kapatıyorum. Siliyorum. Burada logonun bağlantı adresini kopyaladım ben. Bunu daha sonra kod alanında kullanacağız. Kod alanına geçecek olursak önce bir form 1 alanına eklediğimiz yeni kodları göstereyim sizlere. Evet, program biraz yavaş çalışıyor. Öncelikle en üstte iki tane yeni kütüphane ekledik. Bu kütüphaneleri göstereyim. iTextSharp Text ve iTextSharp PDF olarak iki tane yeni kütüphane ekledik. Bunlar PDF oluşturmamız için gerekli kütüphaneler. Bu kod alanlarını birinci videoda zaten detaylı olarak anlatmıştım. Bizim burada önemli olan bağlantı linkini tekrardan kopyaladım ben. Bunu bir daha kullanacağız bunu. Burada iTextSharp kütüphanesini tanımladıktan sonra logoyu eklemek için gerekli kalıp burada var zaten. Burada işte boyutunu, yerini falan ayarlıyoruz. Ekle mahiyetinde. Sonra bu dosyamızın içinde hangi bilgilerin yer almasını istiyorsak onları tanımlıyoruz. Ben burada ad, soyad, doğum tarihi ve telefon numarasını yeterli bulduğum için bunları ekledim sadece. Bir de ekstra form, ikinci bir form sayfası ekliyoruz. Ben burada form 2 eklemiştim aslında ama onu yanlışlıkla kapattığım için tekrardan bir form eklediğim için ben de form 3 olarak görünüyor. Burada form 3'ü raporlama olarak çağırıyoruz. Yeni bir form 3 olarak. Raporlamayı tanımladıktan sonra göster mahiyetinde bu kalıbı kullanıyoruz. Bunu gösterirken form 1'i kapat. Bunu gizle mahiyetinde kalıbı kullanıyoruz burada. Form 1'deki yaptığımız değişiklikler kadar. Bir de form 3'ü göstereyim kısaca. Burada kullandığımız iki tane kütüphane var. Yeni kütüphane. System Data OLEDB ve Microsoft Reporting WinForms kütüphaneleri. Bunları tanımlamamız gerekiyor. Birinci videodan kopyaladığımız linki burada tekrardan tanımlıyoruz. Bağlantı linkini. Bunlar zaten kalıp. Önceki videoda da yapmıştık bunları. Dataset tanımlıyoruz burada. Burada döngü olarak kullanacağımız için Clear, add, refresh, refresh report olarak tekrardan bunu tanımlıyoruz buraya. Bunun mantığı şu aslında. Bizim sürekli olarak belge yenilediğimiz için temizle, ekle, yenile, temizle, ekle, yenile mahiyetinde bir olanak sağlıyor bize. Hasta kayıt tablosundaki bilgileri Report Viewer ekranda göstermesini sağlıyor bu daha basit olarak. Report Viewer ekranına bilgileri nereden aldığımızı göstereyim. Tasarım alanına geliyoruz. Report Viewer'ın üstüne tıkladığımızda küçük bir play tuşu var. Bunu tıkladığımızda burada Design a New Report tıklıyoruz. Biraz yavaş çalışıyor program. Evet. Karşımıza böyle bir Report Wizard hakkında yeni bir sayfa geliyor. Burada zaten bizim bağlantı linkiyle eklemiş olduğumuz database'imizin ismi çıkıyor zaten burada. Bunu tıklıyoruz. Ya da new, yeni bir database'iniz varsa new alanından onu ekleyebilirsiniz. Evet, ekledikten sonra next, bu database'in içindeki bilgiler burada görünüyor. Ama next dedikten sonra bu hangi bilgilerin Report Viewer'da görünmesini istiyorsunuz, onları seçiyoruz. Ben hepsini seçiyorum ve bu kutucuğa atıyoruz. Buna ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Sonra next diyoruz. Böyle bir sayfa oluşuyor karşınıza. Bunun rengini falan düzenleyebiliyorsunuz aslında ama bende bir hata oluştuğu için ben yapamadım şu an. Next diyoruz. Bu tablo oluşuyor zaten. Ben tekrardan oluşturmayacağım. Bunu kapattıktan sonra tabloyu Report Viewer'a tekrardan nasıl güncelleyebiliriz onu göstereceğim. Bu tekrardan bu play tuşuna basıyoruz. Use Report seç diyoruz. Ben deneme yanılma yöntemiyle yaptığım için birden fazla oluşturdum. Ama benim kullandığım report 3 RDLC dosyası. Bunu seçiyorum. Seçtikten sonra zaten otomatikman bilgiler benim karşıma geliyor. Tekrardan başlatıp göstereyim isterseniz. Evet. Rapor butonuna tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi bütün bilgiler tek bir sayfa olarak karşıma geldi. Bunları 3 tane kayıt yöntemi sunuldu. Bunları anlatmıştım zaten. Genel olarak programda anlatacaklarım benim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.